Aralık 1930'dur. Gece yeşilimsi, dağlar ak. Bir altın çizgi gibi yerle gök arasında gün doğdu doğacak. Buz yok ama donmuştur sanki sarı yapraklarla kış kocaman bir yüz. Tarla çizgileriyle bir kilim işte, Menemen Ovası dümdüz. Yalancı Mehdi Derviş Mehmet yürümüş Manisa'dan bir sarı su gibi. 5-10 adamıyla Menemen'e varmak üzere yılan uykusu gibi. Yılın en karanlık gecesinin yaşandığı 23 Aralık sabahında sarı bir su gibi Menemen Ovası'na inen Derviş Mehmet ve adamları yedek asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay'ı hunharca katlettiler.
Durun arkadaşlar! Dağılın! Dağılın hemen dedim size! Evlerinize geri dönün, yoksa başınıza büyük işler açılacak.
Kafirler! Çekilin, çekilin karşımızdan! Çekilin! Çekilin!
Tahriklere kapılmayın arkadaşlar, sakin olun. Yaptığınız kanunsuzdur.
Çekilin yolumuzdan!
Bakın, ateş etmeyin arkadaşlar. Kardeşe kardeş kanı döktürülmesin.
Çekilin yolumuzdan kafirler!
Asker, nişan al!
Teğmenim, ama bunlar kuru sıkı. Gerçek mermimiz yok ki.
Daha iyi, kan dökmeden korkuturuz herkesi. Dağılmayacak mısınız? Nişan al! Ateş!
Bakın, bakın gördünüz mü? Para kurşun işlemedi. Mehdi'yim ben, Mehdi'yim.
Arkadaşlar! Durun konuşalım. Bakın askeri geri göndereceğim. Asker! Rahat! Çapraz tutuş! Karakola marş marş! Bakın! Askeri geri gönderdim. Sizinle konuşmak istiyorum. Bu cumhuriyete karşı isyandır. Dağılın artık, evlerinize geri dönün. Tekrar ediyorum, bu cumhuriyete
Kubilay'ın gencecik bedeninde, akan kanında gerçekte katledilmek istenen neydi? Derviş Mehmet zihniyeti Cumhuriyet'in ilanından 7 yıl sonra neyin peşindeydi? Menemen olayı Derviş Mehmet ve 6 arkadaşının gencecik bir subayı ve Bekçi Hasan'la Bekçi Şevki'yi şehit etmesiyle mi sınırlıydı?
Yüzyıllarca Türk ulusunun zihnini körleştiren, onu çağdaş dünyadan koparan Derviş Mehmet zihniyeti, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesi ve onu izleyen yıllarda birer birer hayata geçirilen Türk devrimlerinden rahatsızdılar. Peki Derviş Mehmet zihniyetinin karşı durduğu Türk devrimi neydi? Bu soruyu tarihimizin acı sayfalarından biri olan Menemen olayının bir daha yaşanmaması için her gün bıkmadan, usanmadan sormalıyız. Acıyı tazelemek için değil, Türk ulusunun çağdaş, laik, demokrat geleceğine olan inancı pekiştirmek için. 23 Nisan 1920 tarihinde açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin öncelikli hedefi yurdu düşman işgalinden kurtarmak, tam bağımsızlığı sağlamaktı. Bu zorlu sınav başarıyla verildi. 9 Eylül 1922 günü İzmir'e giren Türk ordusu bütün dünyaya Türk ulusunun esir olamayacağını haykırıyordu. Tam bağımsızlık yalnızca askeri başarılarla sağlanamazdı. Mustafa Kemal, Türk ulusundan, onun çağdaş geleceğinden söz ediyordu. Işıklı başı gece gündüz ulusunun aydınlık geleceğinin yolunu çizmekle meşguldü. Bunu sağlamak için devrimler birer birer yapılıyordu. 20 Ocak 1921 Türk ulusunun ilk anayasası kabul edildi. Anayasaya egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur yazıldı. 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. 3 Mart 1924'te hilafet kaldırıldı. 30 Aralık 1925'te tekke ve zaviyeler kapatıldı. 25 Kasım 1925 Şapka Kanunu kabul edildi. 1 Kasım 1928 Türk harfleri kabul edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin tek bir hedefi vardı: Çağdaşlaşmak. Demokrat, laik yönetimiyle uygar uluslar ailesinin içinde hak ettiği yeri almak. Devrim yasaları işte bu yüzden peş peşe çıkarıldı, hayata geçirildi. Ve işte bu yüzden Derviş Mehmet zihniyeti 23 Aralık 1930 sabahı taze bir cumhuriyet fidanı olan Hasan Fehmi Kubilay'ı Menemen Gazez Camii avlusunda kesti.
23 Aralık 1930 günü Menemen'de Kubilay'ın başının vahşice kesilmiş olması olayı bu kadar basit bir olay değildir. Çünkü Derviş Mehmetler grubu Menemen, Manisa yöresi kazalarını, köylerinde bir aya yakın süre dolaşmışlar, propaganda yapmışlardır. Bunların köy muhtarları tarafından, köy bekçileri tarafından, o yörenin kaymakamları ve yetkili amirleri, polisleri tarafından bilinmemiş olması, bunların biliniyorsa eğer uyarı yapılmamış olması peş peşe bağlı olan kusurlardır. Oranın jandarma birlikleri de vardı. Dolayısıyla bu kusur bir aylık süren bir propagandanın arkasından ortaya çıktığına göre demek ki bir ihmal söz konusu. 23 Aralık sabahı ise olay camideki namazın bitmesini müteakip Mehmet dervişlerin buraya gelip derviş, bunlar ki afyon da içmişlerdir. Afyonun da etkisiyle de adeta çılgına dönmüş bir vahşi güruh halinde halkı da galeyana getirirler. Halkın da bir kısmı bunlara katılırlar ve şehrin meydanında naralar atarak dönmeye başlarlar. Üç hilalli bayrak açılır ve cihat naraları, işte Menemen'in kapısında halifenin 80 bin kişilik ordusunun beklediği gibi bir takım yalanlarla da halk kandırılır, korkutulur. Ve kışlada nöbetçi subaylar bu durumu görünce en genç nöbetçi subayı olarak Kubilay yanına verilen bir manga askerle buraya gönderilir ve askerin üzerinde hakiki mermi de yoktur. Dolayısıyla Kubilay gibi genç bir delikanlının olayı basit bir olay gibi algılaması, bunun bağırarak, azarlayarak dağılabileceği düşüncesiyle bir toyluğun da getirdiği bir heyecanla üzerlerine gider ve maalesef bunu çok pahalı biçimde hayatıyla öder. Derviş Mehmet elebaşı olanı ateş eder. Omuzundan gelen kurşun ağır şekilde yaralar kendisini ve Kubilay kaçmaya çalışır. Orada bir resmi binaya sığınmak ister. Ancak onun da kapısı kapalı olduğu için oradan cami avlusuna gider ki şöyle söylenir, hani cami kutsal bir yerdir. Belki burada hayatı bağışlanır diye düşünmüştür ama Derviş Mehmet peşinden yetişir ve bağ bıçağıyla ensesinden keserek vahşi biçimde öldürür. Menemen gibi stratejik İzmir'e demiryolu ve karayollarının bağlandığı bir yerin seçilmesi bakımından isyanın bir plan içerisinde hazırlanmış olduğu anlaşılıyor. Bunun giderek daha da güneye, Turgutlu'ya, Torbalı'ya kadar yaygınlaşabilme umudunu taşıdıkları ve bunun merkezinin İstanbul'daki Nakşibendi Şeyhliği olduğu da mahkeme zabıtlarıyla da kanıtlanmıştır.
Menemen'de 15 yaşında delikanlıydım.
Sabahleyin erken tabii mağazaya gittiğim zaman bu hadiseyi bana sağdan soldan gelip geçenler söylediler. Ben de hükümet meydanına geldim, belediyenin önüne geldim. Orada baktım 2-3 kişi ellerinde yeşil bayrak yere hünkürüyorlar işte. Bağırışıyorlar falan filan. Bir tanesi de devamlı konuşuyor. Efendim şehrin etrafını 70 bin kişiyle sardık. Efendim şimdi bütün başımızdaki reis gidecek. Eğer bu bayrağın altında toplanmazsanız hepinizi kılıçtan geçireceğiz falan. Herkes dinliyor tabii. 25-30 kişi olan 100 kişi oldu. Zamanla 200 kişi oldu falan. Kalabalık oldu. Baktık asker geldi, asker geldi falan dediler. Bir de baktık hakikaten asker geldi. Bir takım orada 7-8 kişi. Tabii talim silahlarıyla öyle işte karsatura, mermi falan yok. Takım dur dedi. Ondan sonra kendisi takımı askeri bıraktı 50 metre ileride. Kendisi yavaş yavaş gelmeye başladı. Genç sarışın bir delikanlı. Geldi. O gelince tabii kalabalık yarıldı. Kalabalık yarılınca arkadan yine tekrar kapandı. Bu sefer kale haline aldı. Şimdi ne asker hadiseyi görüyor ne de o askeri görüyor. Geldi ilk defa hemen Mehmet isminde. Hepsi Mehmet'ti zaten aşağı yukarı zannedersin isimleri. Efendim sensin tuttu göğsünden sallamaya başladı. Ne bu şerefsizlik, ne bu namussuzluk sizin yaptığınız falan diye yapınca arkadan öbür Mehmet silahının makarizmasını efendim sensin doldurdu. Arada 2 karış kadar bir mesafe vardı zannederim. Çekince tetiği, efendim silah patlayınca o kalabalık çil yavrusu gibi dağıldı. Kimse kalmadı. Bu sendeleye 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 kalktı gitti. Gazel Camisi diye bir cami vardı. Onun önünde müsella taşının önüne düştü. Yüzü koyun düştü. Görülüyordu ama ben göremedim tabii hadiseyi. Orada bankadaki olan yakında Ziraat Bankası vardı. Onun içerisinde Veznedar Hüseyin Efendi isminde birisi vardı. O hadiseyi daha evvel görmüş. Gitmiş de efendim sensin başının ucuna. Beni demiş kesme, öldürmeyin. Belki ben bu yaramla yaşarım daha deyince işitmiş o. Ondan sonra cebinden o şeyinden çıkarıyor bağ testeresini. Bağ testeresinden kellesini kesiyor. Elinde saçından böyle tutarak meydana geliyor. Ben de o esnada karşıda bir kahve vardı. Kahvenin içerisinde saklanmıştım. Aşağıda eğildiğim zaman kapının altından hadiseyi aşağı yukarı görüyordum. Elinde böyle saç geldi. Bayrak, o zaman bayrakların uçlarında demir şeyler vardı böyle. Üzerine bayrağını dikiyor böyle. Kelle yere düşüyor. Tekrar alıyor, tekrar dikiyor falan. Bu esnada tabii silah sesleri başladı etrafta patırdama. Başladı. Ben tabii o aralıktan çıktım gittim. Bir de hadiseyi herhangi bir vaziyette daha fazla görmedim.
Babası katledildiğinde Kubilay'ın oğlu 2 yaşındaydı. Babasıyla ilgili anıları yıllarca biriktirdi.
Menemen hiçbir zaman suçlanamaz. Melemen'de olay olmuş olabilir. Melemen'de olmazdı da efendim Narlıdere'de olurdu, başka yerde olurdu. Esas gaye Melemen'i seçmeklerindeki gaye Menemen basamak yapıp oradan İzmir'e atlayacaklar. Gaye bu. Yani büyük şehri ele geçirecekler ya. Artık biz burada muvaffak olduk. Bak 70 bin kişiyle Melemen'in etrafını çevirdik. İşte askerimiz var, silahımız var. Burayı aldık. Bundan sonra da öbür tarafa nasıl olsa kolayla hallederiz düşüncesiyle ama orada muvaffak olamadılar tabii.
Yakın zamanda yitirdiğimiz şair yazar Attila İlhan, çocukluk anılarında yer eden Menemen olayını anlatıyor.
Çocuk olduğum için bahçede oynarken dışarıya çıkmıştım. Sokağın birinde yürürken birdenbire bir sehpayla karşılaştım ve asılmış beyaz gömlekli bir adam. İşte o olayı yapanlardan biriydi. Ve ben Kubilay olayında en dramatik sahne olarak bunu yaşadım.
Yedek Asteğmen Kubilay bir öğretmendi. Bir ışıktı incecik, Mustafa Kemal'in devrimleriyle büyümüş. Başaklarla sarı, kavaklarla yeşil, ırmaklarla ak. Gündüzü yurt üzreydi, yurt üzreydi geceleyin gördüğü düş. Yedek Asteğmen Kubilay bir öğretmendi, bir ışıktı hiç sönmeyen. Menemen olayı bütün yurtta infial yarattı. Atatürk, Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak Paşa'ya gönderdiği ve Türk ordusuna taziyelerini ifade ettiği telgrafında şöyle diyordu. Büyük ordunun kahraman genç zabiti ve Cumhuriyet'in mefkureci muallim heyetinin kıymetli uzvu Kubilay Bey, temiz kanıyla Cumhuriyet'in hayatiyetini tazelemiş ve kuvvetlendirmiş olacaktır. Atatürk'ün söylediği gibi de oldu. Kubilay'ın dökülen kanı Cumhuriyet devrimlerinin, Atatürk ilke ve inkılaplarının bütün ulusa mal edilmesinin, yaşatılmasının ne kadar elzem, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermişti.
Atatürk devrime karşı yapılmış olan bir hareket olarak gördü Menemen'i. Sıradan bir hareket olarak değil, devrime karşı yapılmış bir irtica olarak değerlendirdi ve böylesine sert bir tedbirle başvurdu. Eğer böyle bir sert tedbir almamış olsaydı muhtemelen cüret alarak olaylar daha da yaygınlaşabilirdi. Birincisi, ilk gün dervişler zaten öldürülmüşlerdi.
Hemen bölgede sıkı yönetim ilan edildi ve o günkü adıyla Divan-ı Harbi Örfi kuruldu ve yargılanmalar çok hızlı ve kesin bir şekilde tamamlandı. 30 küsür kişi doğrudan ve dolaylı suçlu bulunarak idam edildiler. Cumhuriyet bir gecede kurulabilir ama demokrasi bir gecede inşa edilemez. Dolayısıyla demokrasinin inşa edilmesi için toplumun hazırlanması, kültür düzeyinin artması, sosyoekonomik refah düzeyinin artması gerçeğini gördü. Ve Menemen olayını takip eden yıl içerisinde oturdu, kendisi bir ders kitabı yazdı. Vatandaşa Medeni Bilgiler başlığında bu ders kitabını Afet İnan adıyla yayınlattırdı. Ve ortaokul ve liselerde ders kitabı olarak okutulan bir kitapta Atatürk, Cumhuriyet'in demokrasi olduğunu, demokrasinin seçim demek olduğunu, parlamenter seçimi, insan hak ve özgürlüklerini, vicdan özgürlüğünü, laikliği, milleti, devletin tanımlarını yaptı. Yani Türk milletinin tanımını yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Türkçeyi, Türk dilini benimseyen, Türk kültürünü benimseyen, Türk ülküsünü benimseyen, herkesi Türk kabul eden bir anlayış getirdi. Vicdan özgürlüğünü çok geniş boyutta tanımladı. Diğer yandan halk evlerini ve sonra giderek köy enstitülerinin projelerini hazırladı ama ömrü yetmedi uygulamasına. Dolayısıyla halk evleri aracılığıyla halkı, büyük kentlerin halkını aydınlatmak, köy enstitüleri aracılığıyla köylüyü aydınlatarak bu kültür düzeyiyle beraber ekonomik düzeyi yükseltecek olan kalkınmacı devletçi projesini de getirerek demokrasiyi daha bir olgunlaşma sürecinin sonucuna getirmeyi planladı. Çünkü Atatürk için her şeyden evvel Cumhuriyet'in laiklik temel üzerindeki varlığı önemliydi. Çünkü Türkiye'de Atatürk'e göre Cumhuriyete yönelik olan en büyük tehlike laikliğe yönelik olan irticai tehlikeydi.
1930 yılında halkın tek haber alma kaynağı yazılı basındı. Menemen olayını duraksamadan halka duyuran gazetelerde yazılanları, yapılan yorumları, halkın nasıl bilgilendirildiğini araştıran tarih öğretmeni Bahriye Acar'ın konuya ilişkin açıklamaları şöyle.
Basının olaya ilk yaklaşımı Menemen irtica olayı diye tanımlanmasına karşı çıkıyor. Gerek muhalefet basın gerekse hükümete yakın olan basın. Bunun Menemen'deki cumhuriyetçilere haksızlık olacağı, İzmir gibi bir kentin irtica olayıyla anılmasının hayal kırıklığı yaratacağı düşüncesi egemendir. Olayın hemen akabinde basında bir söz düellosu yaşanıyor. Muhalif basın hükümete yönelik eleştiriler yapıyor. Tekkelerin kapatılma kararı alınmasına rağmen hala faaliyetlerini sürdürüyor olması eleştirisini getiriyor. Hükümete yakın olan basın ise muhalif basının bu kadar acımasızca hükümete eleştiriler yöneltmesinin irticacıları cesaretlendirdiği görüşü egemen oluyor. Yani görülüyor ki Menemen olayı öncesinde ve sonrasında basında ilk etapta bir söz düellosu yaşanıyor. Ne zamana kadar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olayla ilgili değerlendirmeler yapılmaya başlanıp da İstiklal Mahkemelerinin kurulup kurulmayacağı, Takriri Sükun Kanunu'nun tekrar yürürlüğe girip girmeyeceği konusu gündeme gelmeye başladığında basındaki yorumlar da değişime uğruyor. Bunun devamında yabancı basın konusu gündeme getiriliyor muhalif gazeteler tarafından ve eğer olay abartılırsa bunun uluslararası boyutta Türk siyasetine, Türk siyasi istikrarına, Türk ekonomik istikrara zarar vereceği konusu gündeme getiriliyor. Yani sonuç itibariyle basının olaya çözüm aşamasında yaklaşımı çok demokratiktir. Demokratik çözümleri destekliyor. Aynı şekilde İstiklal Mahkemeleri gibi Takriri Sükun Kanunu'nun yerine İnkılabı Koruma Kanunu'nun çıkartılması, hükümet ve milletvekillerinin tamamında bu görüş egemenken basın da bu konuda destek veriyor. Tabii basının destek vermesi bu konu çok önemli. Neden? Çünkü halkın bu konuda iletişim aracı olarak tek kullandığı basındır. Yani o dönemin koşullarında en etkili iletişim aracıdır gazeteler. Halkın cumhuriyet fikrini anlayabilmesi, kavrayabilmesi, özümseyebilmesi açısından gazetelerdeki yorumlar büyük önem taşıyor. Ve bu dönemdeki basın demokratik çözümleri desteklemekle demokrasi fikrinin ve cumhuriyet fikrinin yerleşmesi konusunda önemli bir görevi de üstlenmiş oluyor.
Menemen olayı tarihin tozlu sayfalarına terk edilmedi. Her 23 Aralık günü Kubilay Anıtı'nda düzenlenen törenler, yayınlanan mesajlar bunun kanıtıdır.
Ey içinde ak taşıyan kara düşünce! Şaşarım sana! Neye uzandın? Nasıl uzandın? Bu dinç güç ki yüce bir inkılabın koruyucusudur. Biz ki içimizde hepimiz bir Kubilay taşıyoruz. Gençler bu varlığa bürünmekte, analar bu varlığı bağrında yetiştirmektedir. Bunlar düşünmemişlerdi ki duran o yürek milyonla Türk'ün bağrında duracak. Senin göklere erişen başın milyonla Türk'ün gövdesi üstünde gene göklere erişecektir.
Laik, demokrat ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temel niteliklerinden ödün verilmeden sonsuza kadar varlığını korumasının en büyük güvencesi, Atatürk ilke ve devrimlerinin aydınlattığı yolda kararlılıkla ilerleyen Türk ulusudur diyordu Cumhurbaşkanımız Sayın Ahmet Necdet Sezer. Tarihimizde bu olaylar gibi kök bilgi niteliğinde çok sayıda olay vardır. Ulusumuzu aydınlık geleceklere taşıyacak genç nesillere bu kök bilgileri özümsetecek yöntemleri bulmadıkça, çağdaş fikirlerin körpe dimalarda yeşertilmesi mümkün değildir diyen Genelkurmay Başkanı Orgeneral Sayın Hilmi Özkök, herkesin üzerine düşen onurlu görevi hatırlatıyor. Bugün yine toplandık Menemen'de, Kubilay Anıtı'nda. Şehitlerimizi andık. Asteğmen Kubilay, Bekçi Hasan ve Bekçi Şevki. Onların adı çağdaş, laik, demokrat Türkiye'nin kök bilgisi olarak yaşayacak. Menemen, Türkiye'nin çağdaş, aydınlık yüzünü ışıtan, geleceğe inanan ve güvenen bereketiyle var olacak.